Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. yirmi üç Nisan Pazar günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. Öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği ve her yıl büyük bir coşkuyla kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı buradan kutlarız. Tüm e, takipçilerimizin, tüm Türk milletinin, tüm çocukların. E, gelelim şimdi İstanbul yarışlarına. E, güzel bir pazar günü olmasını bekliyorum. Toplamda dokuz koşulu iki altılı ganyanlı bir program bizi bekliyor. Hemen yorumlarımıza geçelim. Birinci koşuyla maiden bir yarışla başlayacağız. Bu yarışa üç yaşlı Arapların bin metre çim pistte düzenlenecek bir e, maiden'ı ilk defa çime çıkacak. Bu safkanlar daha önce sentetik pistte hepsi birer kez yarış görmüş. Burada e, bu yarışa galop olarak en hazır durumda gelen iki safkan gözüme çarpıyor. üç numaralı Devirkaya ve bir numaralı Attarga. Her iki safkanın da bu yarışa güzel galoplarla geldiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla üç ve bir ön planda. Daha sonra arada pencere bırakmayalım. iki numaralı Avcıoğlu'ma bir şans tanıyalım. Bu safkan ilk yarışında e, beğendiğim bir safkandı ama o yarışta üç altmış ganyanla altıncı kalarak biraz hayal kırıklığı yaratmıştı. Arada pencere bırakmayalım. üç ve biri yazmışken ikiyi de yazalım. E, ilk yarışında böyle istediğini yapamamış olabilir. İkinci yarışında e, bir patlama yapabilir. O yüzden onu da yazdıktan sonra üç bir iki bizim önceliklerimiz. Daha sonra buranın sürprizini ise e, bir yarış gören, ikinci kalan Vezirköprü yedi numaradan bekleyebiliriz. Bursa'da koşmuştu o da. İstanbul'a ilk kez gelecek. Yazılabilir. Kısacası sıralamamız üç, bir ve iki bende ön planda. üç at yazacak, yazacak olsam bu üç safkanı denerim. E, yeri olanlar yedi numaralı Vezirköprü'ye de bir şans tanıyabilirler. İkinci koşuya geliyoruz. Şartlı üç bir yarış, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik pistteki bu yarışında. Bu yarışa harika galoplarla gelen bir numaralı Castellano Halis Karataş'la kazanmasını bekliyorum. Ee, bin metrelik işleri gayet mükemmel. Dolayısıyla buranın favorisidir. Alternatif tek düşünülebilir. İki tekli oynamak isteyenler birinci altılıyı. Fakat bir tekli oynamak isteyenler için burada yanına iki numaralı Ribando ve üç numaralı Skyrunner'ı da rakip olarak düşünebiliriz. Yani ya bir tek ya bir iki üç arasında beklenilen bir yarış. Biz bir iki üç olarak geçiyoruz ama risk almak isteyenler biri tek atabilir ikinci koşuda.
Üçüncü koşu maiden bir yarış. Yine bin metre çim pistte. Burada bizim bankomuz olacak. yedi numaralı Rock Family e, elli üç kiloyla Enes Bozdağ'la bankomuz olacak. Bu yarışa en güzel galoplarla hazırlanan safkan yedi numaralı Rock Family ilk startında sekizinci oldu ama güzel bir orijini var. Özellikle anne tarafı Fransa menşeli e, Arap atlarında yabancı kanların etkisini malum herkes biliyor artık. Fransa, Rus, Polonya, Amerika kanları yavaş yavaş e, bizim kanlarımıza hakimiyet hissettiriyorlar. E, burada da yedi numaralı Rock Family'nin güzel galopları, elli üç kilo olması, yarış görmesiyle kazanmasını beklerim. Benim banko adayım yedili ples oyunları için ve birinci altının üçüncü ayağı için. Ekürüler yani yedi numaralı Rock Family banko üçüncü koşuda. Dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyanımız saat on beş otuzda başlayacak. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pisti yarışı. Bu koşuda bizim favorimiz üç numaralı Al Maestro olacaktır. Gökhan Kocakaya ile süratli iyi bir safkan. Rakip olarak iki numaralı Son of the Queen Erhan Aktuğ'yla, bir numaralı Point of Finale Mustafa Çiçek'le yazılabilir. üç iki birin dışında burada biraz zor bir yarış ilk ayak olması sebebiyle. O yüzden beş numaralı Wizardman Halis Karataş'la ilk defa çime çıkacak ama baba tarafından oldukça çim piste yatkın. Baba kardeşleri özellikle çim piste çok iyi koşuyor. O yüzden Wizardman'i de Halis Karataş'la yüz elli beş günlük araya rağmen yazarız. Onun dışında altı numaralı Edgar ve yedi numaralı Yaşam, iki Native Kaan temsilcisi de elli dört kilo ile yeri olanlara önerebilirim altı ve yediyi de. Sıkıntılı bir ayak, sıralama üç, iki, bir, beş, altı, yedi diyoruz. İkinci altının başlangıcı için buraya mümkün olduğunca tuttuğunuz atları sizler de değerlendirirsiniz. Gerekli değişiklikleri yaparsınız. Beşinci koşuya geldiğimizde handikap on beş, dört yukarı Arap atlarının bin iki yüz metre çim pistte düzenlenecek yarışı. Burada e, çim pistin iyi safkanı dört numaralı Tarsus Şelalesi Vedat Abiş'le benim ön planda tuttuğum safkan. Sürekli istikrarlı ve iyi koşan bir numaralı Naif Oğlum rakibi olacaktır. Kısa mesafeli bir yarış zaten bin iki yüz metre çim pist. dört ve biri yazdıktan sonra burada biraz yine sürpriz aramakta fayda var. İlk ayak kadar burasının da zor olduğunu düşünüyorum. dokuz numaralı Keskin Tay, on numaralı Darlanma çok uzun bir aradan sonra gelse de ayağın kurşunla yazılabilir. Onun dışında yedi numaralı Şintay son ikinciliğiyle yazılabilir. Çok daha sürprizi on üç numaralı Hasan'ım yeri olanlar elli iki kilonun hafifliğiyle yazabilirler. Ee, ilk ayak gibi bu yarışta zor, ikinci altılıyı paraya götürecek yarışlardan sıralama dört ve bir ön planda olsa da dokuz, yedi, on, on üç diğer şanslı isimli safkanlarımız.
Altıncı koşu Talih Çalbatır koşusu, grup üç dişilere mahsus bin dört yüz metre çim pistte düzenlenecek bir yarış. Bu koşuda e, bizim ön planda tuttuğumuz safkan beş numaralı Hermione Granger olacaktır. Safkan son yarışında ikinci olurken buradaki safkanların pek çoğunu geçmişti. Örneğin Art of Hüsnü'yü, Valley of Flowers'ı, Splendid'i ve Special One'ı geçmişti zaten. Dolayısıyla bir kez daha ön planda olacaktır. E, çim sentetik fark etmiyor zaten Luxor yavruları için. Dolayısıyla beş Halis Karataş'la burada favori. Fakat kolay bir yarış olmayacak. Buradaki dişi atların hepsi birbirini geçebilecek e, potansiyelde olduklarını düşünüyorum. Bir gün Hermione Granger kazanır, bir gün Splendid kazanır. O yüzden dikkat edip biz buraya yanına sekiz numaralı Splendid'i yazacağız. üç numaralı Valley of Flowers'ı ve bir numaralı Heart of Hüsnü'yü de yazacağız. Sıralamam yedi, sekiz, üç ve bir şeklinde. yedi, sekiz, üç, bir diyoruz. Tabi yedi numara biraz daha ön planda bende. yedinci koşuya geldiğimizde e, yedinci koşu Cap Gris Nez koşusu bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek bir koşu. Burada e, biz üç atı birbirinden ayırt etmedik. bir numaralı Kayıbe'yi, iki numaralı Çakır Yıldızı ve üç numaralı Big Price. bir, iki, üç yazıp kenara çekilmeyi düşünüyoruz. Bu yarışı rahat izlemeyi düşünüyoruz. bir, iki, üç ile yedinci koşuyu geçiyoruz. sekizinci koşu ise şartlı dört dişilere ait bir yarış. bin dokuz yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Burada eğer galopları kadar koşarsa verdiği araya rağmen iki numaralı Aslı Yüce Akın Sözen'le burayı kazanması lazım. Ee, uzun mesafe ve çimi çok seven bir safkan zaten e, bu yarışa bin metrelik işlerinde gayet dereceli geliyor ama iki yüz altmış üç günlük bir arası var. Bundan etkilenme ihtimali de var. O yüzden ben tek atamadım. Yanına e, çim pistin yine iyi atlarından e, beş numaralı Günyeli ile yine yedi numaralı Safiye bu yarışa çok dereceli işlerle geliyor. O da galop olarak yazdık. Sıralama iki, beş, yedi şeklinde bu koşuyu geçiyoruz. Ve son koşuya geldik. Şartlı on dokuz bin dört yüz metre çim pistte düzenlenecek bir yarış. Açıkçası e, günün en zor yarışlarından biri ama ikinci altılı ganyan için tekimizi buraya e, ayırdık. E, dokuz numaralı Altınan Saadettin Boyraz'la iki yüz altmış sekiz günlük araya rağmen galopları kadar koşması halinde bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Tek rakibi de Mir Kızım tabii ki. İkincilikler serisi devam ediyor Mir Kızım'ın da. E, ben Mir Kızım mı Altınan mı bu iki safkan arasında tek atmak için çok kararsız kalmıştım. E, o yüzden baktım ikinci altılı ganyan için de programda tek atılacak yarış e, çok belli bariz yok şahsen. O yüzden ben burada galoplarından dolayı dokuz numaralı Altın Ana'yı ön planda tutuyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Riskli bir tektir, kabul ediyorum. Eğer güvenmiyorsanız tek atmayınız siz. E, ben galopları kadar koşması halinde bu grubu geçmesini bekliyorum. Zaten siz de bakabilirsiniz bin metrelik işlerine. E, Mesela bir sıfır yedi sekizi var. bir sıfır dokuzu var. Harika hazırlanmış yani. Yapacak bir şey yok bu şartlarda. Galopları kadar koşması halinde kazanmasını beklerim Altınan'ın. Belki Altınan bir kızım bir ikili alınabilir. Tercih sizin. Biz ikinci altılı için dokuz numaralı Altınan'a banko önerdik. Birinci altılı için de yedi numarayı üçüncü koşuda Rock Family'yi tek olarak önermiştik. İki bankodo dokuz koşulu programa sizlere iki altılıyı kısaca özetledik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Programın biraz zor olduğunu, güzel ikramiye verebileceğini düşünüyorum. Ee, onun dışında videonun altına beğeni ve yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Kanalımıza abone olup bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bu videonun arkasından akşam Adana tahminlerimizi de izleyebilirsiniz. Şimdiden yarın için herkese bol şanslar, iyi pazarlar diliyorum.